Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Aktif Tech Genel Müdürü Özgür Bilgin. Özgür Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Sefer Bey, teşekkür ederiz.
Özgür Bey ile birlikte bugün ödeme sistemleri tarafındaki son gelişmeleri konuşacağız. Trendleri, özellikle ödeme hizmetlerindeki teknolojileri konuşacağız. Çevrimiçi ödemelerde yaşanan problemlerin teknoloji vasıtasıyla çözülmesi, problemlerin minimize edilmesi bir diğer konu başlığımız olacak ve elbette ki finansal teknolojiler ekosisteminde işbirlikleri yoğun. Bu işbirlikleri de bir diğer konu maddemiz olacak ama öncelikle tabii 2023 yılında artık ilk 6 ayını geride bırakıyoruz. Ödeme sistemleri tarafına baktığımızda nasıl bir yarı yıl geçirdi diyelim sektör?
Ya ödeme sistemleri aslında kartlı ödeme sistemlerinin Türkiye'de çok uzun yıllardır en hype konulardan bir tanesi olması sebebiyle zaten bizim hayatımızın içerisindeki konulardan bir tanesiydi. Pandemi sonrası insanların evden çıkamadığı dönemlerde alışverişlerini yapmak için kullanılan teknolojilerin geliştirilmesiyle aslında kartlı ödeme sistemlerinin yanına dijital cüzdanlar, kişiden kişiye ödemeler ve dijital ödemeler gibi teknolojilerin eklenmesiyle aslında bu konunun popülaritesi daha da fazla artmaya başladı. Bugün baktığımızda sektörde banka sayısı 50'nin üzerine çıktı. Yaklaşık bir 80 tane de ödeme şirketi ve e-money şirketi kurulmuş oldu aslında lisanslı olarak. Bu alanda yapılan yatırımların daha da fazla artacağını gördüğümüz bir dönemdeyiz. Biz de Aktif Tech olarak aslında bu kadar hype olan konunun üzerine yeni teknolojiler üretmek üzere yola çıkan firmalardan bir tanesiyiz.
Peki şimdi sizin şirkete gelelim. Aktif Bank iştirakısınız. Aslında Aktif Bank'ta baktığımızda birçok iştirakını burada ağırladık. Bir finansal teknolojiler ekosisteminin bir parçası kendi içinde. Siz hem Aktif Bank, Aktif Tech'i biraz anlatırsanız sevineceğim. Sektöre de nasıl konumlanıyor, hangi amaçla kuruldu, buradan başlayalım isterseniz.
Tabii ki biliyorsunuz Aktif Bank biz Türkiye'nin en büyük finansal teknolojiler ekosistemi olarak tanımlıyoruz. Aktif Bank grubu altında birden fazla fintech şirketi var. Aslında uzun yıllardır hem bu iştiraklerimizin hem de bankamızın yapmış olduğu faaliyetlerden kaynaklı çok ciddi bir tecrübemiz vardı. Aktif Tech geçtiğimiz sene 2022 senesinin Mayıs ayında kuruldu ve faaliyete geçti. Aktif Bank'ın içerisinden çıkmış bir teknoloji şirketi. Amacımız aslında banka ve iştiraklerimizle birlikte uzun yıllardır sektörde elde ettiğimiz tecrübemiz ve kullandığımız altyapıları ürünleştirip, ticarileştirip önce grup içine, sonra Türkiye'de sektörde ihtiyacı olan diğer kurumlara ve daha da sonra aslında yurt dışında ihtiyacı olan ve bizim holding tarafında ağırlıklı olarak faaliyet gösterdiğimiz bölgelerdeki ülkelere teknoloji ihraç etmek amacıyla kurulmuş bir şirket. Şu anda Teknopark'ta faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz. 230 kişilik çok yetkin bir teknoloji ekibimiz var.
Belirli alanlarda faaliyet göstermek üzere aslında lokomotif bazı sektörler ve teknolojiler seçmiştik. Şu anda onların 3 tanesi rafta hazır durumda. Onların hem satışını gerçekleştiriyoruz hem de gittiğimiz coğrafyaların ihtiyaçlarına göre uyarlamaları devam ettiriyoruz.
Peki. Şimdi Aktif Tech teknoloji altyapısı konusunda biraz konuşmak isterim. Hangi noktadasınız burada? <clears throat> Tabii ki bunun yanında hangi kitleye ulaşmayı hedefliyorsunuz?
Tabii ki. Aktif Tech'in 3 tane temel lokomotif ürünü var şu anda. Rafta ve satılabilir durumda. Bunlardan bir tanesi Atlas adını verdiğimiz kartlı ödeme sistemleri çözümü. Aslında biraz önce de bahsetmiş olduğumuz Türkiye'de ve dünyadaki bankaların, ödeme şirketlerinin ve elektronik para kuruluşlarının müşterilerine hizmet vermek istediği kredi kartları, ön ödemeli kartlar ya da banka kartları, postlar ya da ATM'ler gibi bütün ödeme sistemleri ürünlerinin altyapısını sağlıyoruz biz bu Atlas ürünü sayesinde. Hostingi tamamen Türkiye'den yapılan bu ürün sayesinde isteyen müşteriye istediği ürünü modüler olarak sağlayabilir durumdayız. Şu anda halihazırda 5 tane müşterimiz var. 2 tanesi yurt dışı, 3 tanesi yurt içinde olmak üzere. Bizim şu anda lokomotif ürünümüz bu ve bununla alakalı geliştirmeleri devam ediyoruz. Paralelinde biliyorsunuz biz Türkiye'de Aktif Bank'la, Passolig markasıyla 10 senedir bütün futbol altyapısıyla alakalı bilet satışlarını gerçekleştiriyoruz. Oradaki altyapımızı da ürünleştirip aslında yakın zaman içerisinde Avrupa'daki bazı futbol kulüplerine bu altyapıyı satmak üzere devam ediyoruz. Bir de toplu ulaşım tarafımız var bizim, toplu ulaşım çözümlerimiz. Türkiye'de yaklaşık 15 tane noktanın bütün toplu ulaşım çözümlerini uçtan uca sağlayabilir durumdayız zaten şu anda. Faal olduğumuz alanlardan bir tanesi. Bu ürünümüzü de özellikle yakın coğrafyalardaki diğer ülkelerin toplu ulaşım çözümlerini sağlamak üzere de devam ediyoruz. Bundan sonra da bu yeni ürün ailesine başka ürünler de ekleyerek Aktif Tech'i global bir teknoloji şirketi yapmak üzere yola çıktık biz.
Şimdi Aktif Tech olarak hangi hizmetleri hangi hedef kitleye sunmayı planlıyorsunuz?
Tabii ki. Atlas Kartlı Ödeme Sistemleri platformunun temel potansiyel müşteri kitlesi Türkiye'deki ve yurt dışındaki aslında bankalar, elektronik para şirketleri ve ödeme şirketleri. Burada sadece teknolojik altyapıyı değil, aslında bu teknolojik altyapının gereksinimi olan diğer bir takım profesyonel servisleri de sunmak istiyoruz bu müşterilerimize. Bunların yanında operasyon hizmetleri, suistimal izleme hizmetleri ya da yazılım geliştirme, proje geliştirme gibi aslında müşterinin ürünü kullanmaya başladıktan sonra bu ürüne dair teknoloji yatırımı yapılmasını gerektirmeyecek bütün altyapıyı da beraber sunuyor olacağız. Paso tarafındaki biletleme çözümümüzün hedef müşteri kitlesi yurt dışındaki futbol kulüpleri ve her türlü organizatör aslında. Yani bilet satışını gerektiren ve kapı girişini gerektiren her türlü organizatör ve futbol kulübü bizim yakın hedef kitlemiz içerisinde. Toplu ulaşım tarafındaki hedef kitle çok daha net aslında. Türkiye'deki organizasyon büyümeye devam edecek. Ama yakın coğrafyalardaki özellikle il ve ilçe belediyelerinin toplu ulaşım çözümleri, bizim oradaki hedef kitlemiz genelde hükümet nezdinde oluyor. Oradaki belediyeler ve iller olacaktır.
Peki şimdi sektörde işbirlikleri büyük önem taşıyor. Ekosistemin hem büyümesi anlamında hem de gelişimi anlamında diyelim.
Sizin Aktif Tech olarak işbirliklerinizi yakından izliyoruz biz de medya olarak. İşbirlikleriniz hakkında bilgi verir misiniz?
Bir kere işbirliklerine çok inanıyoruz biz. Şu ana kadar satışını gerçekleştirdiğimiz ve gerçekleştirmek üzere olduğumuz ürünlerle gittiğimiz müşterilerde gördüğümüz temel ihtiyaç şu. Biz gittiğimiz müşterilerin bütün ihtiyaçlarını tek elden çözecek ürünleri vermiyoruz aslında. Bu müşterilerimizin farklı teknolojik ihtiyaçları da oluyor. Ve bizim temel hedefimiz bütün müşterilerimize uçtan uca çözümler sunabilmek. Dolayısıyla belirlediğimiz bazı stratejik alanlarda müşterilerimizin ihtiyacı olabilecek ürünleri üreten diğer bazı firmalarla işbirliklerini sürdürüyoruz. İki tanesini örnek vermek gerekirse yakın zamanda Finars'la beraber bir işbirliği sözleşmesi imzaladık. Finars'ın e-commerce işlemlerde, online işlemlerde hem işlem güvenliğini arttıran hem de müşteri...
Finars'ta bir Türk fintech şirketi.
Evet, bir Türk fintech şirketi. Hem işlemlerin güvenilirliğini arttıran hem de müşteri deneyimini kesintisiz bir online işlem akışına sürükleyen 3DS ve ACS providing çözümleri vardı. Onları Atlas kartlı ödeme sistemleriyle entegrasyonunu yaparak bundan sonra müşterilerimize daha frictionless, daha sürtünmesiz bir müşteri deneyimi ve daha güvenilir bir elektronik ticaret altyapısı sunmak üzere yola çıktık. Kuvvetle muhtemel dördüncü çeyrek içerisinde bu ürünümüzü hazır bir şekilde müşterilerimize sunmaya başlayacağız. Öncelikli olarak Atlas ürünümüzü sattığımız müşterilerin dönüşümüyle başlıyor olacağız. Ondan sonra münferit diğer bağımsız müşterilere de bu ürünü sunmaya devam edeceğiz. Diğer bir işbirliğimiz de yine yakın zaman içerisinde imzaladığımız Türkiye'de kurulmuş <coughs> Fimple isimli yeni bir teknoloji şirketinin temel bankacılık çözümleriyle alakalı bir işbirliğimiz oldu. Çünkü bizim gittiğimiz müşterilerin ödeme sistemleri bir ihtiyacı iken temel bankacılık çözümleri de bir ihtiyacı. Biz ürünlerimizi altyapı olarak birbiriyle entegre ederek hem karşılıklı olarak birbirimizin reseller'ı oluyoruz, hem de müşteriye aslında tek bir vendor gibi giderek müşterinin production'a ya da gerçek ortama uygulamalarını geçirmesi için gereken vakti kısaltıyoruz. Bundan sonra da diğer işbirlikleriyle beraber devam ediyor olacağız. Biraz önce söylediğim gibi belirlediğimiz stratejik alanlarda bizim ürünlerimizin tamamlayıcısı olan diğer firmaların ürünleriyle beraber ürünlerimizi entegre edip işbirliklerini büyütmeye devam ediyor olacağız.
Şimdi ödeme hizmetleri teknolojilerine baktığımızda aslında tabii çevrim içi ödemelerde yaşanan problemlerin çözümü çok önemli. Bu nedir? İşte ödeme anında çıkan belli problemlerde müşterilerin vazgeçmesi olabiliyor. Başka güvenlik ve risk unsurları olabiliyor. Dolayısıyla buradaki teknoloji nasıl önemli? Siz burayı nasıl çözüyorsunuz?
Tabii ki. Aslında checkout noktasında e-commerce sitelerinin bazı sorunları vardı. Çünkü alışverişini yapan müşteri checkout noktasına geldiği zaman vazgeçebiliyor. Ya da işlem sonrasındaki onay oranlarının düşük olması gibi bazı problem, çözülmesi gereken çok büyük problemler demeyelim ama bizim yaptığımız bu altyapı sayesinde Finars'la beraber biz burada aslında bu işin taraflarına yüksek derecede risk hesaplaması imkanı sağlayarak Müşterilerin işlemleri araya bir SMS OTP doğrulamasına gerek kalmadan çok continuous bir şekilde yapmasına müsaade ediyor olacağız. Aynı zamanda risk hesaplaması sayesinde suistimale maruz kalmış işlem sayısında da ciddi bir azalış öngörüyoruz. Dolayısıyla bu altyapı aslında müşterilere bu iki alanı birleştirdiğimiz zaman daha yüksek başarı oranına sahip bir elektronik ticaret altyapısı sunuyor olacak.
Şimdi siz tabii hedef kitleniz arasında holdinglerin, finans şirketlerinin yanı sıra holdinglerin ve diğer sektörlerin de olduğunu da söylediniz. Diğer sektör şirketlerinin. Dolayısıyla aslında bir teknoloji oluşumu olarak nitelendiriyorsunuz kendinizi. Dijitalleşmenin sektörler üzerine etkilerine baktığımızda geçtiğimiz haftada yine konuşmuştuk programımızda. Aslında bu süreçte bu dijitalleşmeyi gerçekleştiremeyen birçok şirket rekabette geri düşüyor ve maalesef yok olup gitmeye kadar gidecek bir süreç oluyor.
Doğru.
Siz nasıl değerlendirirsiniz sektörler üzerindeki genel etkisini?
Yani, Sefer Bey, dijitalleşme 10-15 sene önce hayatımıza çok popüler bir jargon olarak girdi. Aslında bugün çok fazla konuşmuyoruz çünkü hayatımızın doğal parçalarından bir tanesi oldu.
Zorunluluk haline geldi.
Zorunluluk haline geldi. Değişim de aslında insanlığın ilk gününden beri var olan bir gerçek. Şöyle bir fark var bugün, değişim çok hızlandı. Dolayısıyla biraz önce saymış olduğumuz firmaların hemen hemen hepsinin teknoloji ihtiyaçları var. Artık şirketler teknoloji şirketi haline dönüşmeye başladı. Değişimin bu kadar hızlandığı, teknolojiye bu kadar daha fazla ihtiyacın olduğu bu dönemde temel maksadı teknoloji üretmek olmayan, müşterisine kendi ürünlerini sunmak isteyen firmalar için teknoloji üretmek zaman kaybı haline gelmeye başladı. Dolayısıyla bu işin ben önümüzdeki dönemde bu teknolojiyi üreten firmalara outsource edileceğini, daha fazla oranda outsource edileceğini düşünüyorum. Artık her şirket kendi müşterisine hizmet edecek ürünleri pazarlamasını yapacak, satışını yapacak. Ama bununla ilgili altyapı gereksinimlerini, teknolojik altyapı gereksinimlerini de bu alanda faaliyet gösteren firmalara bırakıyor olacaklar. Bu biraz önce de konuşmuştuk, işbirliklerini daha da arttırıyor olacak. Biz bu işbirlikleri sayesinde çok büyük bir teknoloji ekosistemi kuracağımıza inanıyoruz. Ve dolayısıyla orada harcanacak zamanla beraber inovasyona daha fazla zaman ayrılıyor olacak. Aslında biraz daha böyle herkes kendi işini yapar konuma geliyor olacak. Yani bir konsolidasyon bekliyoruz, ciddi bir konsolidasyon bekliyoruz. Artık büyük firmalar, kurumsal firmalar teknolojileri in-house olarak geliştirmek yerine bu alanda uzmanlaşmış diğer teknoloji şirketlerine bırakıyor olacaklar. Ve toplamda bir hizmet kalitesinde de artış olacağına inanıyorum. Diğer coğrafyalardan elde ettiğimiz tecrübelerle beraber aslında bu ürünlerle alakalı feature setlerde de çok ciddi bir gelişme de olacaktır bu sayede.
Peki şimdi yılın ikinci yarısından beklentiniz ne şirket olarak ve daha çok tabii gelecek planları hem yurt içi hem yurt dışı?
Tabii ki. Ya biz çok yeni kurulmuş bir şirketiz. Henüz bir senelik bir geçmişimiz var. Ama ona rağmen çok hızlı bir ilerleme kaydettik. Biraz önce söylediğimiz ürünlerin bir kısmının bazı müşteriler için geliştirmeleri devam ediyor ve bu arada satış faaliyetleri de devam ediyor. 2023'ün sonuna kadar şu anda geliştirmekte olduğumuz ürünlerle alakalı geliştirmeleri sona erdiriyor olacağız. Birinci temel hedefimiz bu aslında.
Yeni kurulan dijital bankalarla ilgili satış faaliyetlerimiz devam ediyor. Bu sene içerisinde, belki çok yakın zaman içerisinde bu anlamda bazı güzel haberler de veriyor olacağız Aktif Tech adına. Elimizdeki projelerin tamamlanması ve oradaki eksiklerin tamamen giderilmesiyle beraber yeni müşteriler önce ülke içinde, ondan sonra da yurt dışında belirlediğimiz coğrafyalara açılarak teknolojilerimizi yurt dışına da gönderiyor olacağız. Yani aslında şu anki hedefimiz önce işlerimizi tamamen bitirmek, müşterilerimizle alakalı yaptığımız entegrasyonları, ondan sonra da yeni ürünlerle yeni müşterilere doğru hareket etmeye devam edeceğiz.
Yurt dışında hedef ülkeler var mı?
Var. Şu anda öncelikli hedefimiz Balkan coğrafyası. Orada zaten Arnavutluk ve Kosova'da faaliyetlerimize başladık ürünlerimizle beraber. Türkiye Cumhuriyetlerinin olduğu bölgede yoğun bir satış ve pazarlama faaliyetimiz olacak. Yavaş yavaş başladık. Azerbaycan, Özbekistan, Kırgızistan gibi. Bir de özellikle Afrika coğrafyası. Aslında Aktif Bank'ın da çok faal olduğu bir coğrafya Afrika. Oranın çok bakir bir pazar olduğunu düşünüyoruz biz bu teknolojisini sunduğumuz ürünlerle alakalı. Dolayısıyla öncelikli hedefimiz bu üç coğrafya. Ve oralarda da bazı partnerlerle beraber bir takım ilişkilerimiz var. O partnerlerle beraber bu bahsetmiş olduğumuz coğrafyalar bizim öncelikli olarak gitmek istediğimiz yerler Aktif Tech olarak.
Peki şimdi biraz genel anlamda şeyi de sormak istiyorum. Fintech ekosisteminin gelişimini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu soruya yanıt verirken tabii ki az önce bahsettiğiniz Aktif Bank iştirakleri içinde birçok fintech barındıran bir başlı başına bir ekosistem dediniz. Buradaki sinerjiyi siz Aktif Tech olarak nasıl kullanıyorsunuz? Sizin için nasıl bir avantaj sağlıyor? Bir bunu sorayım. Bir de genel anlamda fintech ekosisteminin geldiği noktayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle son 4-5 yıldır bu alanda ciddi bir atılım var.
Biraz önce söyledik. Aktif Bank çok büyük bir finansal teknolojiler ekosistemi. Çok fazla sayıda fintech'imiz var ve kendi alanında ülkemizde üst sıralarda yer alıyorlar faaliyetleriyle beraber. Dolayısıyla uzun yıllarda çok uzun bir tecrübeleri var aslında müşterilere sunduğu hizmetlerle beraber. Aktif Tech'in ortaya ilk çıkış amaçlarından birisi aslında buradaki tecrübeden faydalanarak yeni bir takım teknolojik altyapılar üreterek ortaya çıkmak. Aktif Tech tek başına hareket etmiyor. Bu grubun içerisinde hem bankamız hem de iştiraklerimizin gücüyle beraber toplu çözümler de öneriyoruz aslında. Biz teknolojimizin yanında işte UPT'nin para transfer altyapısı, en kolayın fatura ödeme altyapısı ya da Pavo isimli iştirakimizin fiziki post tarafındaki tedariği ya da ismini sayamadığımız diğer bütün iştiraklerimizin çözümlerini de kendi teknolojik çözümlerimizle bundle edip müşterilerimize aslında platform sunmaya çalışıyoruz. Bütün strateji, işbirlikleri ve aslında grubun içerisindeki sinerjiyle beraber gittiğimiz bütün müşterilere ihtiyaç duyacakları bütün alanlarda uçtan uca çözümler sunmak ve onların çok kısa zamanda aslında hayalini kurdukları faaliyetlere bir an önce geçmesini sağlamak şeklinde. Türkiye'deki fintech ekosistemi, ya biz ödeme sistemleri dünyasında aslında son 20 senedir lead eden bir ülke durumundayız. Yani teknolojisini dışarıdan alan ama bu business'ı iyi kullanan bir ülkeyiz. Son zamanlarda fintech alanında teknoloji üretmeye geliştiren firmalarla beraber şunu gördük. Biz artık teknolojisini de üretmeye başladık bu işin. Evet. O alanda çok ciddi bir tecrübemiz var uzun yıllardır elde ettiğimiz. Dolayısıyla fintech ekosistemi Türkiye'nin bence lokomotif alanlarından bir tanesi olacak. Hem bölgesel fintech alanında Türkiye'yi bölgesel güç yapma konusunda hem de bununla alakalı teknolojileri üreten bölgesel bir güç olma alanında ülkemize de çok ciddi bir faydası olacağını düşünüyoruz. Buradan çok büyük global, hatta unicorn olmuş firmaların çıkacağını inanıyoruz biz önümüzdeki dönem içerisinde.
Hı hı. Bu ödemeler tarafı tabii konuşuyoruz ama bir de aslında 2023'te nakitsiz toplum hedefi vardı uzun yıllardır. Tabii ki bu %100 nakitin ortadan kalkacağı anlamını taşımıyordu kuşkusuz ama hani nakitin azalması, daha çok dijitalin kullanılması, bu tabii ki ekonomiye katkıları da zaten BKM tarafından kitap yapılıp hocalarla, kamuoyuyla da paylaşıldı. Hem istihdama, hem ekonomik büyümeye, işsizliğe, her tarafa katkısı var neticede. Kayıt altına girmesi anlamında da önemli bir çalışmaydı bu nakitsiz toplum.
Hı hı.
Bu hedefin neresindeyiz aslında baktığınızda nakitsiz toplum hedefinin ve bu anlamda nerelerde ilerleme kaydedilmeli?
Hı hı. Ya sizin de bahsettiğiniz gibi aslında biz BKM'nin öncülüğünde uzun yıllardır nakitsiz toplum bizim hayatımızın içerisinde yerleşmiş temel jargonlardan bir tanesi haline geldi. Dünyanın geri kalan ülkelerinde de aslında benzer amaçla birçok çalışmaların yapıldığını görür olduk artık biz. Direkt aslında devletlerin çıkarttığı regülasyonlarla bu konuyu zorlaması ve vatandaşların talepleriyle beraber nakitsiz toplum hemen hemen bütün ülkelerin gündemine farklı oranlarda girmeye başladı. Nakitsiz toplumla alakalı bu işin avantaj sağlayacağı ya da dezavantaj sağlayacağı gruplar ve sektörler olacaktır tabii ki. İşlemlerin maliyetindeki azalma, işlemlerin güvenilirliği, vergi toplamadaki oranların yüksekliği gibi sebeplerle baktığınız zaman aslında %100 nakitsiz bir toplum aslında ulaşılmak istenen temel bir hedef gibi gözüküyor. Ama öbür taraftan işte yaşlı gruplar için, işte kaçak göçmenler için olumsuzluk doğurabilecek bir ortamda. Yani her ülke %100 nakitsiz topluma ulaşamayacaktır. Ama kitlelerin müsaade ettiği ölçüde çok büyük oranda cashless bir topluma doğru gideceğimizi düşünüyoruz. Biz B2C tarafında ülke olarak bu alanda çok ciddi bir ilerleme gösterdik ve göstermeye devam edeceğiz. Yakında öğrendiğim bir bilgiye göre 2021 yılında hane halkı harcamalarının %40'ı aslında kartlı ödeme sistemleri üzerinden geçerken 2022'de bu oranı biz %42'ye çıkartmışız. Türkiye'de finansal okuryazarlığın artması ve finansal ekosistemin içerisinde olmayan vatandaşların da finansal ekosisteme girmesiyle beraber bu oranın daha da fazla artacağını düşünüyorum. Ama ben asıl ihtiyacın ve gelişmenin B2B tarafında olduğunu düşünüyorum. Çünkü B2B tarafı B2C'ye göre hala nakit akışının daha fazla olduğu ya da nakitsiz toplum hedefine ulaştırmaya sağlayacak teknolojinin biraz daha prematüre seviyede olduğu bir alan.
Dolayısıyla özellikle B2B tarafında önümüzdeki dönemlerde şu ana kadar aslında adını çokça zikrettiğimiz diğer fintech firmaları gibi çok ciddi firmaların ortaya çıkacağını ve o alandaki eksikliği de gidereceğini düşünüyorum.
Özgür Bey, değerli katılımınız ve yorumlarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ederim Sefer Bey.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz Aktif Tech Genel Müdürü Özgür Bilgin'di. Özgür Bey ile birlikte aslında ödeme sistemlerindeki değişimi, ödeme sistemleri teknolojilerini ve fintech ekosisteminin önümüzdeki dönemde gelmesi beklenen yerleri konuştuk. Kısa bir aranın ardından.